Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov'u aradı, taziye mesajını iletti. Hemen dönelim Nursultan'a. Janar Salıbay karşımızda ayrıntılar için.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Evet, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev, Kırgızistan Devlet Başkanı Sadır Caparov'a taziye mesajı gönderdi. Cumhurbaşkanlığı Rusya Federasyonu'nun Ulyanov bölgesinde meydana gelen zincirleme trafik kazasında hayatını kaybeden 14 Kırgız vatandaşın yakınlarına ve ailelerine başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanı Devlet Başkanı trafik kazasında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet ve yaralananlara da acil şifalar diledi. Öte yandan bugün Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in başkanlığında Güvenlik Konseyi toplantısı yapıldı. Toplantının ana gündemi silah üretimi ve tedariki konusu oldu. Cumhurbaşkanı Savunma Bakanı Ruslan Jaksılıkov, Kazakistan Başbakan Yardımcısı Roman Sklyar ve Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı Kairbek Uskenbayev raporlarını sundu. Toplantı sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı yetkilileri söz konusu alandaki çalışmalarla ilgili yeni talimatlar verdi. Öte yandan Kazakistan'da akaryakıt fiyatlarını sabitleştirme konusunda ve haksız fiyatları artış olması durumunda gerekli tedbirleri alacak bir komisyon oluşturulması konusu masaya yatırıldı. Bugün hükümet toplantısı sırasında Başbakan Alihan Smailov akaryakıt fiyatlarındaki haksız bir artış olması durumunda uygun müdahale çalışmaların yapılması gerektiğini belirtti ve söz konusu sorumlulukları da Kazakistan'ın Milli Ekonomi Bakanlığı'na yükledi. Bakanlık haksız fiyatlar artışı durumunda gerekli tedbirleri alacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay'dan aldık. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi.